Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain coin'inden bahsedeceğiz. Yani genel olarak grafikten ve teknik analizinden bahsedeceğiz. Yani çok severek takip ettiğim bir grafiği var. Genelde hacimli, çok hacimli çıkışları olmadığı için ve aynı zamanda son zamanlarda yani hacmi çok sık düşük olduğu için manipüleye açık bir coin'di. Ama hacmi yükseldikçe, sağlıklı yükselişler yaptıkça yani kendini bulabilecek bir coin. Bunun için de hareket gerekiyor, hacim gerekiyor. Yani ani yükselişlerin hiçbir faydası yok yani. Önemli olan hacimli yükseliş. Son zamanlarda derken son birkaç gündür hacimli hareketler var. O yüzden bu gayet güzel yani. Bakın uzun vadede şöyle bir takibim vardı. En önemli kısım burasıydı. Şu anda kendine zaten daha önce belirtmişimdir. Yani düşeni kırmış oldu. Burada denemesi vardı. Bakın burada gerçekten kırmış. Doğrulama almış ama ardından Bitcoin'in hareketleri yüzünden ve yine kendisi de satış yediği için tekrar aşağı bölgelere gelmiş ama hala bu düşeni kırmış durumdayız yani. Ki şu anda daha kısa vadeye baktığımızda şöyle bir durum var bakın. Bakın şurada çok güzel bir oluşum var. Bir sıkışma var yani şöyle yani bu sıkışmanın ardından hacimli bir şekilde bakın kırdı. Hacimler gayet yüksek. 5-6 milyon daha fazla hatta, evet. 10 milyon vardır. Aynen yaklaşık bir 10 milyonluk hacim oldu birkaç günde. Ardından burada kırar kırmaz yeni bir oluşum görüyoruz. Yani burada da bir sıkışma var. Bunun hedefi de yani direkt hızlı bir şekilde yeni kanal hedefi olacak yani. Direkt hızlıca kendimizi 30 centlere atacağımızı düşünüyorum. Yukarı kırıldığı sürece, ki bence yukarı kırılır. Yani yatırım tavsiyesi değil tabii ki hiçbir zaman. Böyle yani durum. Hedefimiz yukarı. Stok RSI'de çok iyi görünüyor. Yani burada da aynı benzer oluşum var. Negatif uyumsuzluk da görmüyorum yani burada. Gayet güzel bir oluşum var. Zaten bir saatlikte öyle uyumsuzluk yani çok da şey olmaz. Günlükte bakalım stoka isterseniz. Tekrar bakın burada yukarı hareket var. Aşırı satım bölgesine henüz gelmedik. 60 civarındayız. Bu gayet güzel. Yani yukarı çıkmak için hala çok ısınmamış yani. Bu şu burayı kırabileceği anlamına geliyor. %10'luk bir dilimle. Kendimize zaten 30'un üstüne attığımız anda, bakın bunun da üstüne çıktığımız anda yine bakın burada 30 hedefi görünebiliyor aynı şekilde çizdiğim gibi. Burası en kritik bölge yani.
Buraya geçebilirsek artık yukarısı yani yavaş yavaş durdurulamaz olur yani. Ki bunları bu arada çok hızlı yapar Wanchain yani eğer, çünkü çok uzun zamandır uykuda olduğu için eğer bir hamlesi ve hareket olursa her şey çok hızlı olur. Yani burası bakın şu yeşil alan benim alım bölgesi dediğim alanda. Buralarda toplanabilir, yani bu yeşil alanın içinde toplanabileceğini düşündüğüm bir coin bu. Evet yani durum bundan ibaret. Şu anda her an patlamaya hazır bir şekilde bekliyor. Kısa vadede en azından. Evet yani söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bakın hacimde de düşülme var yani gerçekten bir sıkışma var. Evet, bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.